Peki ya sadece zihninizle mesajlaşabilseydiniz, çizim yapabilseydiniz veya Mario Kart oynayabilseydiniz? Neuralink bu çılgın fikri gerçeğe dönüştürüyor. Elon Musk tarafından kurulan Neuralink, beyin bilgisayar arayüzleri inşa ediyor. Beyninizi doğrudan bir bilgisayara bağlayan minik cihazlar. İlk hastalar, şiddetli felçli insanlardı. Motor kortekslerindeki binden fazla elektrotla parmaklarını bile kıpırdatmadan bir imleci hareket ettirebiliyor, oyun oynayabiliyor, hatta kod yazabiliyorlar. Yıllardır evinden çıkamayan bir hasta, şimdi çocuklarıyla dışarıda vakit geçirebiliyor. Bir diğeri ise, işine geri dönüp ailesine destek olabildi. Ortalama olarak, bu kullanıcılar Neuralink implantlarını kullanarak haftada elli saatin üzerinde zaman harcıyorlar. Ama bu burada durmuyor. Önümüzdeki birkaç yıl içinde Neuralink, doğuştan kör olanlar da dahil olmak üzere görme yeteneğini geri kazandırmayı planlıyor. Konuşmayı deşifre etmek, robotik uzuvları kontrol etmek ve ağrı veya depresyon gibi durumları tedavi etmek üzerinde çalışıyorlar. Tüm bunlar doğrudan beyin sinyalleri aracılığıyla. Musk'ın büyük hayali mi? İnsanların geleceğe ayak uydurabilmesi için beyinlerimizi yapay zeka ile birleştirmek. Neuralink sadece bilim değil, insanlık için sırada ne olduğuna dair bir bakış.